Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tepside ıspanaklı köstebek pasta hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Küçük bir tenceremizde ıspanaklarımızı haşlamakla işe başlayalım. Yaklaşık on on beş yaprak ıspanağımı küçük bir tenceremin içerisine aldım. Ve üzerine yarım çay bardağı su ekliyorum. Kapağını kapatıp haşlamaya bırakıyorum. Evet, haşlanan ıspanağımızı blenderımızla püre haline getirelim. Kekimizi yapmaya başlıyoruz. dört tane yumurtamızı geniş bir kabımızın içerisine alalım. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekleyip iyice köpürünceye kadar çırpalım. Bu şekilde köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi içerisine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı süt. Yalnız tüm malzemelerimizin oda sıcaklığında olması gerekli. Hazırlamış olduğumuz ıspanak püresini de ekliyorum. Unumu ekliyorum. Tüm malzemeleri açıklama kısmına da ekliyorum. Orada bulabilirsiniz. Kabartma tozunu ekledim. Şekerli vanilini ekledim. Şimdi hepsini eliyorum. Mikserimi çalıştırıp hepsini bir çırpıyorum. Evet, kek hamurumuz hazır. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Şimdi tepsimize dökmeden önce tabağımızın şu kenarlarını alırsak daha güzel olur. Kek hamurumuzu katı yağ ile yağlamış olduğum tepsimin içerisine ekliyorum. Kekimizi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırına yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar verelim. Kürdan testi yapıp çıkaralım. Tenceremize beş su bardağı sütümüzü alalım. bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, bir su bardağı Hindistan cevizi, Muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Evet, muhallebimiz koyulaştı. Şimdi ocağımı kapatıyorum. İçerisine bir paket şekerli vanilin, bir yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Şimdi onlar eriyinceye kadar yine karıştırıyorum. Muhallebimizi soğumaya bırakalım. Ara ara karıştıralım. Kabuk tutmasın. Çünkü biz e, biraz soğuyunca içerisine krem şanti ekleyeceğiz. Soğuyan muhallebimizin içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Mikserimle çırpıyorum. Kekimizi pişirdim ve ılık şu anda. Şimdi şöyle kenarlarından tam dibine gitmeden gördüğünüz gibi bıçağın ucunu batırıyorum, kesiyorum. Aynı şekilde tüm etrafını keseceğim. Şimdi bu üst kısmını şöyle bir kaşıkla alalım ve aldığımız kek parçalarını robotumuzun içerisine atalım. Evet, bu şekilde kekimizin içerisine oydum ve çıkan kekleri de robotta çekiyorum hemen. Kremamızı kekimizin üzerine gezdirelim. Robotta çektiğimiz kekimizi üst kısmına yayalım. Bir spatula ile düzleyelim. En az bir gün dolapta dinlendirelim. Daha sonra keselim ama benim şu anda vaktim yok. Işık bitmeden sizlere sunmak istiyorum. Kesiyorum. Her bıçak darbesinde bıçağımızı temizleyelim. Her dilimin üzerine Hindistan cevizi ekliyorum.
Üzerini vişnelerle süslüyorum. Benim buzluğumda vişnelerim vardı. Onları değerlendiriyorum. Siz herhangi bir başka bir meyve de kullanabilirsiniz. Ispanaklı köstebek pastamız hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.